Merhaba arkadaşlar, Paper Plane'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Oreo O's e, mısır gevreğini tadına bakacağız. Bakalım nasıl bir şey. Bunu internette yine yani galiba diğer videoyu atmış mıydım bilmiyorum. Froot Loops yemiştik. Em, ama bunun hakkı yani Froot Loops aşırı yani aşırı aşırı güzel değildi. Beklentimin bayağı altında kalmıştı. Em, bugün em, bunu yiyeceğim. Ve internette yani görüyorsunuz hani cereal'ları etrafta sağda solda. Em, ve böyle canınız çekiyor. Türkiye'deki bence opsiyonlar çok az. Biz çocukken yani yirmi sene önce falan, on beş yirmi sene önce daha fazla opsiyonumuz vardı gibi hatırlıyorum ben. Garip garip konfle yani mısır gevrekleri geliyordu. Mesela bir tane tost şeklinde bir şey vardı. Ee, şeyle tarçınlı olması lazım. Ve internette de var yani hani belki üretim falan bitmiş olabilir ama bizim biz çok yiyorduk ve bayağı fazla seviyorduk. Ee, ama işte Amerika'daki seçenekler çok daha fazla. Ve kıskanıyorum açıkçası. Yani bu vatan hainleri var bazı. İsim vermek istemiyorum. Bunlar bizim problemlerimizi anlamıyorlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, biz en küçük farklı bir şey gördüğümüz zaman böyle amına koyayım sadece Nesquik bilmem ne var. Toplar var. Tadı güzel mi? Değil. Açıkçası yani o kadar çok yedik ki yani sıkıldık. Ee, bu sebeple bunu görünce heyecanlanıyorsunuz. Ama fiyatı ne kadar? Çok pahalı. Yani bunu normal bir aile bir ev alamaz. İmkansız. Yani on bir porsiyonluk diyor ama biliyorsunuz ya bunu yani şu kadar bir şey. Bunu üç yiyişte bitirenler de var. Ben açıkçası yani ben benim altı yedi po-, yedi porsiyonu falandır bu. Ee, öyle. Ee, fiyatı yüz otuz T L. Yani pahalı, pa-, çok pahalı bence. Ondan sonra arkadaşlar bunun tadına bakalım hadi. O zaman bu kadar sövdükten sonra etrafı her şeyi. E, kutudan çıkarttım ben bunu. Şöyle bir poşetin içinde çıkıyor. Ben aslında bunun bazı konfleksler vardı. Yani Froot Loops galiba şeydi, hatırlamıyorum ama bunun içinden direkt döküyordunuz. Bazı Amerikan mısır gevrekleri öyle. Ama bu bildiğimiz poşetin içinde yani şey, e, plastik bir kutunun yani poşetin içinde çıktı. Poşet de diyemem ama, e, plastik herkesin bildiği şeyde çıktı. E, koklayalım öncelikle. Ben biraz hastayım bu arada arkadaşlar. O yüzden tam alamayabilirim ama Çok iyi gelmiyor kokusu bana ama Oreo'yu andırıyor yani. Oreo'nun zaten. Oreo O's yani. Bir zahmet andırsın. Şöyle de tabağıma koydum. Tatlı tabağıma. Şöyle bir görüntüsü var. Şöyle beyazlar var. Daha böyle bunlar da çikolata gibi değil. Puff, puffy yani. Ee, havalı. Yani içinde hava var gibi. Şimdi bir süt, süt alıp getiriyorum hemen arkadaşlar. Orada bekleyin. İki saniyenizi alacağım. İki farklı sütüm var arkadaşlar. Bir tanesi affedersiniz yumuşatılmış, yumuşanmış light sütümüz var. Diyet yaparken kullanılabiliyor. Bir tane de laktozsuz sütümüz var. Açıkçası ben hala çok araştırmadım. Yani laktozsuz sütün tam olarak neyden tercih ediliyor? Yani içinde laktoz var, mideyi rahatsız ediyor diyorlar. Hani gidip araştırmadım. Araştırdığım kadarıyla evet çok fazla rastlanan bir hastalık gibi bir şey. Yani biraz araştırmıştım. Hastalık da değil de genel olarak çok iyi gelmiyor çok fazla insana. Ve bu yetiştiğiniz yerle de alakası var. Yani direkt genetik. Galiba çok eskiden süt tüketmeyen topluluklarda mı alışmamış mide? Galiba öyle o tarz bir şeyler vardı. Her neyse. Hatırlıyorum yani annemle falan dalga geçiyordum. Bir <laughs> beş sene, beş, beş altı sene, on sene önce falan böyle bunun laktozsuz diyordum. Lakt, hani intoleransı var insanların. Ee, ama hani içiyorum çünkü eve bunu alıyorlar. Ben almıyorum ama pek bir fark yok. Hani tat olarak birazcık fark var. Ee, yani light süt zaten su gibi bir şey aslında. Ama şu sıralar diyet yapıyorum bazen. O yüzden kullan- kullanıyorum. Ama bugün güzel bir tat denemesi olsun diye en azından normal süte en yakın şey deneyeceğim. O yüzden laktozsuz sütümü açıyorum. Ondan sonra arkadaşlar şöyle güzel bir porsiyon koyuyorum. Herkesin bu arada komple yani mısır gevreği işi farklıdır. Yani benim kardeşim alıyor. Kocaman bir tepsi alıyor her zaman. Şöyle bir şey böyle yuvarlak bir. Ve onun içine affedersiniz bunun yarısını falan koyuyordur. Yiyor, öyle yiyor. Bazı bazı insanlar yani sütle yiyor. Bazı insanlar yoğurtla yiyor. Bazı insanlar sade yiyor. Bazı insanlar suyla yiyor. Bazı mallar. Yani o kadar da fakirleşmedik bence arkadaşlar. Yani bir süt alabiliyorsun. Yani günlük süt kar şeyinizi alın. Yani süt güzel. Ondan sonra ya tamam o kadar fakirleşmiş bile olabiliriz. Yani ben belki çok üstten konuşuyorumdur. Yani olmayan da, parası olmayan da vardır süt alacak. O yüzden o arkadaşlar için özür dilerim. Ama o arkadaşlar da büyük ihtimalle Oreo O'su yiyemiyordur. Mısır gevreği bile yiyemiyordur gibi tahmin ediyorum. Ee, ondan sonra kaşık alıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kaşığa ihtiyacım var bunu yemek için. Ondan sonra büyük denemeye hazırım. Şöyle ilk bir tane ilk başta siyah alayım.
Hmm. Bir tane beyaz alayım. Hmm. Şimdi birlikte yiyeyim. Şöyle. Hmm. Anlamaya çalışıyorum. Beyazları güzel. Marshmallow gibi. Değil ama şeyi daha, yani yoğunluğu daha fazla. Yani siyah olan bildiğiniz kom-, yani mısır gevreği. Hani ağzınıza atıyorsunuz, kırabiliyorsunuz. Güzel. Sert biraz. Beyaz daha yumuşak. Ama yani yine mısır gevreği, yani mısırdan yapıldığını zannediyorum. Ama böyle marshmallow tadı var. Ya da krema. Beyazlar en güzeli. Tadı Oreo'ya benziyor mu? Benzemiyor bence o kadar. Belki de benziyordur arkadaşlar. Yani bana da çok güvenmeyin. Hmm. Bir de dediğim gibi biraz hastayım. Kötü bir gün seçtim. Ama bugün aldım, o yüzden dayanamadım. Hmm. Tamam, on üzerinden öncelikle tadı güzel, tatlı, biraz tuzlu, sert ve yumuşak, siyah beyaz, yin yang, iki farklı şeyin kombinasyonu gibi. Normal bildiğimiz Oreo da öyle, Oreo da biraz tuzludur. Bunun içinde tuz, hani tuz var, tatlı var, yumuşak, sert. Dediğim gibi güzel bir denge var aslında. Ama yani herkesin beklediği soru, yüz otuz liraya değer mi? Arkadaşlar ben normal Nesquik'in de kaç T L olduğunu unut bilmiyorum. Bayağıdır almıyorum. Ama hani şey desek, kırk lira desek normal konf, yani aynı gramajlı bir Nesquik kırk kırk beş lira deseniz bu iki buçuk yani üç katına neredeyse, hatta ne, ne iki buçuk, üç katına değer mi? Bence tek denemelik değer.
Alırsınız. Paylaşırsınız. Paylaşmazsınız. Size kalmış. Denenebilir. Güzel mi? Kötü değil. Onda ya onda on nedir? Benim eskiden yediğim işte o şeyse bu onda altı falandır. Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tavsiyelerde bulunmayı unutmayın. Teşekkürler.